Evet, sabırsız gelinle damadımızı evlendirmek üzere nikah memurunu davet ediyoruz. Ve tabii şahitlerimizi.
Şimdi karım olma zamanı Maviş.
Dur ulan tamam ha, çekiştirme dur.
Ben de buraya geleyim. Gel, gel, gel. Ay. Ver bakayım elini sen de ver.
Kuzey bura boş, sen de buraya gel.
Tamam Pampa, sağ ol.
Değerli konuklar, yirmi senedir beklenen bu mutlu günümüze hepiniz hoş geldiniz. Önce gelin hanımı tanıyalım. Adınız, soyadınız.
Yıldız Kadıoğlu.
Anne adınız?
Hanife.
Baba adınız?
Yaşar.
Şimdi de damadı tanıyalım. Adınız, soyadınız.
Evet. Aşkım adını soyadını soruyor.
Ha, özür dilerim, ben heyecandan şey yaptım.
Ya Kuzey abi ya.
Ee, Kuzey Mollaoğlu.
Anne adınız?
Anne adım Emine. Ben süreci hızlandırmak adına hemen baba adımı da söyleyeyim, Şeref.
Pampa adı da Sefer efendim, Pampasıyım ben de.
Diğer pampasının adı da Ruhi.
Siz Yıldız Hanım, hastalıkta, sağlıkta, mutlulukta, hüzünde, iyi günde, kötü günde hiçbir baskı olmaksızın kendi hür iradenizle Kuzey Bey'i bir ömür eşliğe kabul ediyor musunuz?
Bir şey yap. Baba.
Abi. Baba. Poyraz. Baba.
Yaşar, Yaşar kurban olayım yapma. Kızma, kızım saadetini bozma. Ya.
Baba bir durur musun?
Karışma dedim ulan. Hiç karışma.
Geliyor bak.
Tamam.
Öyle bir şey yapayım sen. Hadi ya.
Ya dur sakin ol. Babasız düğün mü olur lan?
Baba vuracak. Abi sakın konuşma dedim. Abi sakın. Abi. Dur.
Dur.
O ne lan?
Ne yapacağım sandınız be? Kızımın boynuna bir kolye takamayacak mıyım ben? Gel hele gel.
Baba. Git kız. Baba bak ya.
Baba.
İyice bozdu kendini.
Gelin kızlar gelin.
Babam, affettin mi beni?
Elmas saf elmas ya.
Canım kızım. Ben kendi ömrümü yakıp yıkarım. Ama senin yirmi bir yıllık hayaline dokunamam. Çünkü sen benim kızımsın.
Baba. Ben de öpeyim baba.
He. Sen öpme lan. Sana küsüm. Vallahi ne yalan söyleyeyim. Ben bu mal değneğini hiç sevmedim. Ama neden sevmedim? Sen haklıydın kızım. Korktum. Seni sonsuza dek kaybetmekten korktum. Çünkü sen bu Kuzey'i öyle çok sevdin ki. Hatırlıyor musun? Okul dönüşü el ele eve doğru yürürken aha bunu görünce elimi birdenbire bıraktın.
Burası benim için yapılmış derdin sen ya. Ama şimdi burası boş kaldı. Eskiden sen bana kralım, ben de sana prensesim derdim. Ama seni bu mal değneği kraliçe etti. Kıskandım. Çok. Çok kıskandım.
Ben her zaman senin biricik kızın olarak kalacağım baba. Bu hiç değişmeyecek.
Ee, hani nerede kaldınız? Evet diyecektik. Hadi, hadi, hadi. Hadi bakalım.
Korkuttun bizi ha.
Buyurun Yıldız Hanım, sizi dinliyoruz.
Evet, evet, evet.
Siz Kuzey Bey, hastalıkta, sağlıkta, mutlulukta, hüzünde, iyi günde, kötü günde, hiçbir baskı olmaksızın kendi hür iradenizle Yıldız Hanım'ı bir ömür eşliğe kabul ediyor musunuz?
Sonsuza kadar evet.
Siz şahitlik ediyor musunuz?
Oğlum bana sor ya. Ben edeyim efendim pampası olarak. Evet.
Öyleyse ben de sizi eş olarak ilan ediyorum.
Ha, ha imzalayı bak. Yıldız kendi yerine imza atmaz. Çok güzel ya.
O şu kitabı koy. Sen, sen atma, senin o kadın. Aynen öyle, çok güzel. Ha, senin benim altın var, minnacık yani. Ne kitabı arkadaşlar?
Buyurun efendim, hayırlı uğurlu olsun. Nikah cüzdanınız.
Ayağına bas Kuzey.
Ne oldu lan? Ayağında cinayet silahının ne işi var zalımın kızı?
Geç.
Seni çok seviyorum Yıldız. Mollaoğlu.
Seni çok seviyorum. Kuzey Mollaoğlu.